Herkese merhaba, ben Atakan, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Emzi yirmi rütbe yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, yirmi rütbe serisinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar, ben daha fazla başka oyunlar gelmesini istiyorsanız diyelim Zooba olur, başka oyunlar olur, Minecraft olur, Subway Surf olur. Başka oyunların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar ben şey yapmadan, videoya geçmeden önce azıcık da olsa kupayı kastım. Çok fazla uzun sürmesin diye. Bazı yerlerde de bugün belki Bibi'yi de yirmi rütbe yapmaya çalışabiliriz. Emz yirmi rütbe olduğu zaman. O zaman onu kasarken birazcık kesebilirim. Birazcık kesebilirim. Burada bir Dynamike var ve sıkıştı ve aksesuarını kullandı. Uçamaz. Dynamike beni öldürmek istiyor ama öldüremez. Şimdi gel. Şimdi gel. Sıkıyorsa gel şimdi. Şimdi gel. Aksesuarını kullan. Tara şurada bir yerde olmalı. Şurada şurada beni bana değil diğerini. Beni değil diğerini. Ha, internet koptu. Aa, internet koptu. Aa, internet koptu. Bu ne ya? Kaçıncı oldum acaba? Yedinci olmuşum. Neyse, sekizincilikten iyidir. Tekrar bir oynayalım. İlk maçımız yedincilikle sonlanıyor. Keşke internet gitmeseydi. Şuraya başka odaya geçeyim ben. Evet, burada da internet daha iyi çeker. Anam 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 anam. Şu otomatik basma düğmesi de çok zor. Aa, ölmedim. Ölmedim ölmedim ölmedim. Güzel, ölmedim. Hey, beni öldüremez. Ya da öldürebilir misin? Gel bakayım. İşte aksesuar böyle kullanılıyor. Evet, daha sekiz kişi kaldı. Bu ne? Şöyle birazcık saklandım. Gel buraya Pip. Patlayacaksın. Dedim. Ve patladı. Öldüremedik. Ha! Aa! Yine yedinci oldum.
Bir maç daha yapalım. Eksi iki nasıl yenir mi? Yedim ya. E, iki maçta eksi dört mü yenir ya? Şunu alsam süper olacak. Şurada azıcık şurada bir bekleyelim. Şu Max zaten bize doğru gelecek. Ben de onu öldüreceğim. Azıcık vurdum. Ah, azıcık daha vuramadım. Aa, biraz daha vurdum, güzel. Güzel güzel, azıcık daha vurdum. Minik minik onu onu öldüreceğiz de. Aa, öldüm. Ya. Yine iki mi? İki mi alırız ya? Arkadaşlar geldim. Emzi yirmi rütbe olmasına yedi kupa kaldı. Ben birazcık kastım. Orayı kesip kastım birazcık. Ben şöyle koyalım bunu. Şurada bir peni vardı. Otomatik bas basmıyor işte. Otomatik basınca gitmiyor mu? Çok kötü. Bir Surge var. Burada bir Surge var. Şurada bir tane bir tane daha savaşçı var. Tara varmış. Şuraya iki saniyelik bir gizlenelim. Çıktı. Tara burada değildir. Bir Dynamike var. Oo, Tara oradaymış. İyi ki gitmemişim. Yoksa ölmüştüm. Ee, evet, altı kişi kaldı. Surge bir diğerini de aldı. Şu Nita'yı da ben alayım. Aldım. İnternet çok gidiyor ya. Evet, burada öleceğim. Burada öleceğim. Bir kişi daha ölsün. Lütfen bir kişi daha ölsün. Bir kişi daha gitsin. Hadi. Tek atıyor zaten. Tek atıyor zaten ya. Zaten çok kötü vuruyor ya. Çok fena vuruyor. Sur sekiz rütbe yapıldı mı işi bitiyor. Ve beş kupa kaldı. Dördüncü olmam lazım. Dördüncü olursam Emz yirmi rütbe oluyor. Evet arkadaşlar, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yukarı bıraktım. Gördüğünüz gibi. Ve direkt bir kişi ölüyor. Ama kim kimi öldürdü bilmiyorum. Orada bir tank var. Ben tiki. Sağ ol tik. Ben, anne sen benimle arkadaş olacaktın. Yalancılara bak.
Ve öldüm. Ah, spor çok fena vuruyor ya. Eksi üç mü? Ha, beş sandım. Aa, sekiz kupam kaldı. Gittikçe zorlaşıyor. O da beni çok rahatsız ediyor. Ya Dynamike gitti. O Dynamike gitti, evet. O Dynamike gitti. Şunu şöyle kıralım. Tam gazın oraya mı gideceksin? Şuradan ölmemek için şey yap. Ee, kimse yok. Evet, burada da kimse yok. Güzel. Ne oldu? Tekrar girelim. Oyundan attı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Hani var ne bizi görmedi. Son anda çık. Ne? Jack varmış. Evet, dört kişi kaldı, evet. Bir kişinin daha kalması lazım. Tamam, kaçalım diyeceğim de öldüm. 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 Gitti. Çok kasıyor internet. Evet, altı kupa geldi. Ve iki kupa kaldı. iki kupa kaldı. Çok az bir süre kaldı. İnşallah kupayı eksilmem. İnşallah eksilmem. Ve Surge var. Şuraya iki dakikalığına girelim. Sonra çıkarım. Surge buraya geleceği için saklanacağım dedim de. Şöyle vursak gider mi? Gitmiyor. Ve bir Rosa geldi. Tamam, olur. Hadi gel arkadaş olalım. Ben seninle arkadaş olacağımı sanıyordum ya. Eksi üç gitti. Ya çok saçma ve internet bayağı fazla kasıyor.
İnternet çok kasıyor. İnternet in, modemin olduğu yere gitmek istiyorum da arkadaşlar siz rahatsız olursunuz diye gitmek istemiyorum. İki mister P karşı karşıya. Ve bir mister P yani tabii. Şöyle bir gidelim. Şu mister P'ler çok kötü oluyor. Beni görmedi o. Beni görmedi. Buraya kurdum. Ve öldüm. Eksi bir neden yiyorum ki? Eksi bir gitti ya. Şu Rosa ölseydi artı iki kupa yiyecektim de. Üf, çok zorlanıyorum ya. Arkadaşlar sizin için kupa eksiltmek pahasına yapıyorum bunu. Bir, bir like'ınızı çok görmeyin. Ona yardım edelim. Ama yine beni öldürecek biliyorum. Ve bir tane de kar başım, başımıza bir tane de kar geldi. Üç, üç kişi, dört kişi. Şöyle bir gidelim. Beş kişi kaldı. Üçüncü olmam lazım. Burada da bir var. Benim ön, üçüncü olmama da izin vermez ki. Neyse. Şansımı deneyeceğim. Dört kişi kaldı. Hadi ya. Üçüncü olmam lazım. Bir kişi. Öldüm. Bir beni sıkıştırdığı için her türlü ölecektim. Öleceğimi biliyorum. Ve bir kupa kaldı, artık yeter ama. Artık yeter ama ya. Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Sonradan videoyu kapatacağım. Beşinci olmam lazım hadi. Ya beşinci olmam lazım. İlla beşinci illa. Ya da dördüncü, üçüncü falan olabilirim. Ama çok fazla da uzatmak istemiyorum.
Ne oldu orada? Birisi A F K, evet. İkisini de alayım. Ve kazandım. Evet ve kazandım. Gelin. Evet, öldürdüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve Emzi yirmi rütbe yaptık arkadaşlar. Bu videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.